Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım veri bağıntı çizeneğini anlatacağım. Demek ki verilere dair. Şimdi saklama, tür, birim, stok, satış diye bir table'larımız vardı. Bu table'lara alt başlıklar eklemiştik. Ürün, ürün, insert into komutuyla I D birim veya I D ürün I D, adet, satış fiyatı gibi şeyler eklemiştik. Bunların hepsi ürünün etrafında barınıyordu. Benim bizim asas, esas table'ımız üründü zaten. Ürünün etrafında birimlere işte I D'ler veriyorduk, saklama türü, satış fiyatı gibi şeyler veriyorduk. Esas ürünümüz, yani bağıntı tablomuz üründü bizim. Her şeyi bağlayan birbirine ürün tablosuydu. Burada saklamada, e, saklamanın birden fazla ürünü olabilir. Yani, e, bir saklama mesela gıda, gıda ile bir sürü şeyi saklayabiliriz. Gıda, elmayı saklarız. Saklama türü pardon raftı. Rafta bir sürü şey saklayabiliriz. Fakat bir ürünü ya rafta saklarsın, ya buzdolabında saklarsın, ya derin dondurucuda saklarsın. Bu yüzden de şekillerimiz bu şekilde olacak. Aynı şekilde türde de aynı. Bir ürünün bir tane türü olur. Yani bir ürün gidip temizlik malzemesiyken aynı anda gıda olamaz. Ölürsünüz. Ama bir tür mesela temizlik, temizlik malzemesi, deterjan var, sabun var, bir sürü şey var. Bu şekilde de aynen gene aynı şekilde olacak. Birimimiz ise bir ürünün bir tane birimi vardır. Bir ürünün bir tane birimi vardır. Yani metre ise metredir, kilo ise kilodur. Kilodur. Ee, normalde buraya göre bizim tablomuzda gerçi adet var mıydı bilmiyorum. İki tane adet var mıydı bilmiyorum. Eğer tablomuzda normalde bu bunlar gibi olması lazım. Biriminde bunlar gibi olması lazım. Bizimki gibi. Şunun, şunlar gibi. Fakat bizim tablomuzda eğer adetten iki tane varsa veya herhangi birinden iki tane varsa bu çizenek gene bunlar gibi olması zorunda. Bu böyle olması lazım. Ama her, her şeyden birer tane varsa bu şekilde olması daha doğru. Stok ve satış da ise, e, bir ürün, bir ürünün satış fiyatı olmak zorunda. Ama satış olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Yani bu ürün satılmış da olabilir veya stokta var da olabilir, olmaya da bilir. Ama sonuç olarak stokta bu ve satışta yazılmak zorunda. Herhangi bir şekilde. Ben de bunu bu şekilde yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.